Yol T V ekranlarından e, merhabalar. Yanımızda e, Sayın Selin Sayek Böke var. Kendisi C H P Genel Sekreteri. Hoş geldiniz.
Günlerde bulunan çok kıymetli
Çok heyecanlı bir
Hoş bulduk.
dostlarımızı da
alan gözüküyor şu anda. Milyonlar gerçekten burada.
bu alana davet ediyoruz.
Evet.
E, döviz bu kadar fırlamışken hala bu tutukluluk neden dediler.
Sağlık görevlisi rica ediyoruz. Hemen sahnenin sol tarafına
E, bununla ilgili ben sizin görüşlerinizi almak istiyorum Sayın Böke.
Esasında iktidarın siyasi tercihleri ekonomiye çok uzun süredir çok açık biçimde yansıyor.
yüz on iki acil görevli arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Yıllardır kimden vergi topladığına, topladığı vergiyi kime harcayacağına dair açık bir siyasi tercih ortaya koyuyordu. Bugün ortaya çıkan tabloda da yaptığı hukuksuzlukla bu sefer ekonomiye dair çok açık bir tercih ortaya koyuyor.
Sevgili dostlar, şimdi ben buraya tutuklu belediye başkanlarımız Ahmet Özer Başkanımız, Rıza Akpolat Başkanımız, Alaaddin Köseler Başkanımız, Emrah Şahan Başkanımız, Mehmet Murat Çalık Başkanımızın kıymetli ailelerini davet ediyorum.
on sekiz Mart gecesi başladı bu iş. on sekiz Mart gecesi esasında onaylanmış otuz beş yıldır kullanılan bir diplomayı bir kağıt parçası olarak gördüğünü gösteren, dolayısıyla artık devletin güvencesinin hiçbir yerde olmadığını tescilleyen iktidarın kendisi oldu. Böyle bir ortamda üzerine de bu kadar hukuksuzluk olunca, hiçbir gerekçesi olmayan koşullarla arkadaşlarımız tutuklanınca ortaya çıkan tablo şu oldu. Hukuk güvencesinin olmadığı yerde ekonomi olmaz, ticaret olmaz, alışveriş olmaz, yatırım olmaz.
Tutuklu belediye başkanlarımızın kıymetli aileleri sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Bunların olmadığı yerde de ekonomik kriz olur.
Sevgili dostlar, kurtuluş yok tek başına.
Bu iktidarın açık tercihidir. Yani iktidar bu hukuksuzluğu seçtiği için bu krizi yaşıyoruz.
Ya hep beraber, ya hep beraber, ya hep beraber.
Çözümü burada. Bu iktidarın siyasi tercihleri esasında yarattıkları maliyetin somut verilerinde de belli. Emek emek bir acı reçeteyi ülkeye dayattılar ve o emek emek insanlar bu kadar rezerv biriktirmişti.
Sevgili İstanbullular, sevgili dostlar, o Cumhuriyet değerlerine bağlı Atatürk aşığı, vatansever, Ovacık sevdalısı zoraki metotlarla ceza verilerek Ovacık Belediyesi'ne biliyorsunuz ki kayyum atanmıştı.
Ve altmış bir milyar dolarlık sıcak parayı bizler yüksek faiz ödediğimiz için çektik. Rezervde birikti. Üç günde onu harcadılar, yarısını. Şimdi bu emekliye bin liralık ikramiyeyi ikramiyeymiş gibi sunanlar karşısında milyarları bir hukuksuzlukla yok ettiğini gösteriyor.
Mustafa Sarıgül Başkanımıza bu meydandan selam yolluyoruz.
İktidarın tercihi net, bizim de tercihimiz net.
Ee, Sayın Böke, ben son olarak size bir de e, boykotla ilgili bir şeyler sormak istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
E, malum biliyorsunuz bu boykottan dolayı hedef göstermeler çok fazla var.
Belediye başkanlarımızın kıymetli ailelerine.
E, işte işçileri düşünmüyorsunuz vesaire gibi yaptırımlar, işte bir sürü hedef göstermeler mevcut. Bunlarla ilgili e, bu boykotun aslında halkın tarafından bakınca çok sıcak karşılandığı, aslında beklenen de bir şey olduğu.
Çok doğru. Zaten onlardan geldi talep.
Evet.
Talep halktan geldi.
Bununla ilgili ben düşüncelerinizi merak ediyorum.
Şimdi
Boykotun da ekonomik bir kısmı da var. Sizce nedir? Nasıl olacak?
şimdi bu boykotun niye olduğunu bir hatırlamak gerekiyor. Bu ekranları demokrasiye karartanlara karşı bir ses çıkarmaktır bu.
Kendisi korkudan yayın yapamayan ekranlara sen korkuyorsan biz burada milyonlarız ve bu milyonların tüketimden gelen bir gücü var.
Sevgili dostlarım, önce Yüce Allah'a, sonra size ve milletime güveniyorum. Hepiniz dimdik ayaktasınız biliyorum.
Bu gücü kullanmaya da çekinmeyiz dediler.
Hepiniz dimdik ayaktasınız.
Bakın, özgürce yayın yapan basının ticaretle ilişkili bir işi varsa dokunan oldu mu?
Bu haktan ve hukuktan nasibini almamışlar, zannediyorlar ki Ekrem İmamoğlu'nu korkutacağız.
Boykot eden oldu mu? Olmadı. Burada mesele demokrasiye sahip çıkıp çıkmama kararıdır.
Sesim kısık diye korkacağımı zannediyorsunuz değil mi?
Bu kararı da basın kendisi verecektir.
Sesim kısılsa da, ayağıma taş bağlasalar da, beni engellemeye çalışsalar da, bize sıkıntılar vermeye çalışsalar da size güveniyorum çünkü siz varsınız yanımda, siz benimle berabersiniz.
Böyle özgür kameralar, özgür konuşan basın mensuplarının karşısında karartanlara inat, bu toplum en meşru haklarını, en demokratik haklarını kullanacaktır. Bu boykot kararı halkın kararıdır. Biz ona sözcülük yapıyoruz ve diyoruz ki biz herhangi bir ticari şirketi boykot çağrısına dahil olmuyoruz.
Bu yaşamın geçici adil mahkemelerinde ama asıl mahkeme-i kübrada sizlerle kıl hakkı üzerinden hesaplaşacağım.
Basını karartan, halkın sesinin yayılmasına izin vermeyenlere peki o zaman biz de sizinle ticaret yapmayız diyor bu halk.
Hesaplaşacağım sizlerle.
Bu kadar basit.
Sultan Süleyman'a kalmadı bu dünya.
Herkes kararını verecek.
İstiklal Marşı korkma diyor.
Ee, bu mitingler Ekrem İmamoğlu'na özgürlük ve erken seçim mitingleri esasında.
Korkma.
Ve bir imza kampanyasında başlangıcını yaptık buradan.
Ama sen kork.
Masaları görmüşsünüzdür.
Sen kork.
Cumhurbaşkanı adayımı seçtim. Şimdi de Cumhurbaşkanımı seçeceğim diyen milyonların iradesi var o imza mektuplarında ve bu sahada.
Bu milletten kork. Bu millet İstiklal Marşı korkma diye başlarken sizden mi korkacak?
Biz bundan sonra her hafta bir ilde Ekrem İmamoğlu'na özgürlük mitinglerini devam ettireceğiz.
Bu millet sizden korkacak, öyle mi?
Ta ki o miting alanlarında Ekrem Başkan'la birlikte olup birlikte onun özgürlüğünü Türkiye'nin özgürlüğü için adım adım büyütene kadar.
Sizden korkmaz. Ama bu millet sizin düştüğünüz Sultan Süleyman'a.
Çok teşekkürler.